Dinleyicilerim, hepinizi saygıyla, sevgiyle, hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Nasılsınız, iyisiniz inşallah. Hep birlikte iyi olacağız, mutlu olacağız. Evlerinize neşe katacağız, mutluluk katacağız. İzledikçe izleyeceğiniz gelecek, izledikçe izleyeceksiniz. Evet. Şimdi genelde e, genelde türkü tercih ediyorum. Genelde türkü tercih ediyorum. E, ama bazı arkadaşlar söyleşimden de hoşlandıkları için ya senin konuşmaların da bizi rahatlatıyor, konuşmaların da güzel diyorlar. Onun için bazen lügat parçalıyoruz. Evet, son zamanlarda konuşmak istediğim konulardan bir tanesi evde kaldığımız süre içerisinde psikolojimizin bozulması. Tabii ki dışarı çıkamadığımız için, güneşin enerjisini alamadığımız için, ondan sonra evlerde kaldığımız için psikolojilerimiz doğal olarak bozuluyor. Evde bir sinir, stres, sıkıntı, durduk yerde birbirimizi yanlış anlamalar, ev içerisinde huzursuzluklar falan filan. Aslında öyle değil. İstersek evi renklendirebiliriz, istersek evin içerisinde neşelendirebiliriz. Nerede olursak olalım bu bizim ruh yapımızla, karakterimizle, yap-, duruşumuzla alakalı. E, neşelendirebiliriz, olabilir. Bak ben mesela kendimi neşelendiriyorum, sizlerle paylaşıyorum, sizler de paylaşabilirsiniz bizlerle. Ondan sonra ev içerisinde etkinlikler yapabilirsiniz. Daha önce söylediğim gibi çocukları bilgisayarlarıyla, telefonlarıyla baş başa bırakmayın. Onlarla ilgilenin, oynayın. Nereye kadar mı? Her zaman oynayın. Bazen yorucu oyunlar olabilir. Bazen de oturduğunuz yerde güzel oyunlarımız olabilir. Evet. O bizim elimizde. O bizim elimizde. Onun için mutlu, zinde, sportif kalalım diyorum. Enerjik olalım, mutluluk sayalım, mutluluk yayalım. Evet. Şimdi gel gündüzde gece olalım, gel gökyüzünde yıldız olalım, seninle mutlu yarınlara koşalım, gel beraber mesut olalım, gel gündüzde gece olalım, gel gökyüzünde yıldız olalım, seninle mutlu yarınlara koşalım, gel beraber mesut olalım. Gül döktüm yollarına, gel artık kollarıma. Ah, gül döktüm yollarına, gel artık kollarıma. Ben gündüzde gece olalım, gel gökyüzünde yıldız olalım, seninle mutlu yarınlara koşalım, gel beraber mesut olalım. Evet, Tarkan'ın güzel bir parçasından ufak bir kıssa söyledik, ufak bir dörtlük. Şimdi çok sevdiğim bir türkü, gerçekten duygulandığım, memleket, memleket havası kokan, buram buram o türküyü bir daha seslendirmek istiyorum. Tabii kırmızı gömleğimi giymişken Serdar Ortaç'tan hemen bir kırmızıyla morla yapalım. Kırmızıyla moruna Canım kurban yoluna, takılar yar koluna. Nar çiçeğim yar çiçeğim, kırmızıyla moruna. Canım kurban yoluna, takılar yar koluna. Nar çiçeğim yar çiçeğim. Bu da kırmızı gömleğime bir gönderme olsun diyorum. Evet, çok seviyorum bu türküyü, paylaşmak istiyorum. Viran olmuş bizim köyde, yalnız kalmış menekşeler. Kurban olsun sana eller, çok özledim köyüm seni. Munzur.